Merhaba. Senin İçin Fikirler YouTube kanalına hoş geldin. Bugün yağmurlu havada evde yapılabilecek güzel ve rahatlatıcı aktiviteleri konuşacağız. bir. Kahveni, çayını hazırla. Uçuşa geçiyoruz. Sıcak bir şeyler hazırlama ritüeli insanı sakinleştirir, kafasını boşaltır. Keyifle kahveni hazırla, usul usul çayını demle. Dünyanın karmaşası ve bitmeyen işlerinden soyutlanmak için iyi bir başlangıç. Yavaş yavaş yağmurun keyfini çıkarmaya başlıyoruz. iki. Rahat bir koltuğa otur. Rahatlamak, sakinleşmek ve gevşemek için favori koltuğuna otur. Yaslan. Kahvenden bir yudum al. Onu yan sehpana koy ve arkana yaslanıp derin bir nefes al. Bugün yaşadığın rezilliği, çektiğin zorluğu, kırdığın potu, aksattığın ya da ertelediğin işini düşünme. Yalnızca nefesinin farkında ol. üç. Kokulu mumlarını yak. Mumlar daha dingin bir ambiyans oluşturur. İstediğimiz şey de bu güzel yağmurlu havada biraz dinginleşmek, aceleyi bırakıp yavaşlamak ve kendimize vakit ayırmak. Bu sırada dua edebilir, meditasyon podcast'ı açabilirsin. dört. Netflix'te yarım bıraktığın ya da hep başlamak istediğin o diziyi aç. Anne with an E ya da komedi istersen How I Met Your Mother. İstediğin kategoride istediğin filmi ya da diziyi aç ve yanına atıştırmalıklarını da al. Tek kriter senin sevdiğin ve keyif aldığın bir içerik olması. Unutma, yağmurlu bugün de yapmamız gereken tek ve en önemli şey andan keyif almak. beş. En sevdiğin müzik listeni aç. İşte burası en keyifli kısımlardan biri. Hatta en sevdiğin şarkıyı enstrümanınla çalıp mırıldan ve şarkının ritmine, içindeki anılara kendini bırak gitsin. altı. Kitabına kaldığın yerden devam. Kitap okumak, hayatın içinde farklı bir hayatı deneyimlemek, bu dünyadayken farklı bir dünyaya izleyici olmak demek. Bu güzel deneyimleri yaşarken ara sıra kafanı kaldırıp camdaki yağmur damlalarını izleyebilir, bu iki dünya arasında gidip gelebilirsin. Sana iyi kitap kahveler. yedi. Evcil hayvanınla biraz vakit geçirmeye ne dersin? Eminim o da seninle oynamayı çok özlemiştir ve ona vakit ayırdığın için çok mutlu olur. Benim için de öp onu.
sekiz. Düşüncelerini, şükrettiklerini ya da bir şiir yazmaya ne dersin? İnsan duygusal bir varlık. Kırılıyor, inciniyor, üzülüyor, seviniyor, seviyor, aşık oluyor. Tüm bunlar bazen fazla karmaşık gelir ve sırtımıza yük olur. Kendimizi ruhen sırtımıza yük binmiş gibi hissettiğimiz zamanlarda yazmak en iyi ilaçtır. Yazdıkça kendini görür insan. Kendi yarasına merhem olur. Bu yağmurlu güzel günde hazır rahatlamış ve gevşemişken ruhundaki taşları dökmek sana iyi gelecektir. dokuz. Belki de sadece biraz kafanı dinlemeye ihtiyacın vardır. Seni düşüncelerine baş başa bırakıyorum. Kendine karşı şefkatli olmayı unutma.